Selamünaleyküm arkadaşlar.
Ayağa kalk.
Şu anda İsmet Usta'dan dereden altın nasıl çıkarılır onu öğreniyoruz.
Evet arkadaşlar, bir takipçimizi daha dereye getirdik. Gördüğünüz gibi daha önce gördüğünüz bir dere değil burası, videolardan takip ettiğiniz kadarıyla. Ama kuvars yönünden zengin bir dere. Güzel bir dere. Şuradan yandaki plaserden birkaç taş söktüm. Birkaç taş söktüm. Kök de var. Her şey gayet uygun.
İsmet abi, niye abi suyun aktığı yere bakmıyoruz?
Orası suyun şu an aktığı yer. Benim aldığım yer suyun daha önce aktığı yer. Hani yüzyıllarca, binlerce yıl su buradan akmış. Daha sonra yavaş yavaş kaymış bu tarafa. Benim için eski yatağı daha değerli.
Yani yılların vermiş olduğu bir toplanma yeri olabilir mi diyorsun?
Aynen. Kökler var, iri taşlar var. Hani altını toplamak için her türlü şey var. Kuvars taşı. Her zaman diyorum ya kuvars kuvars diye. Bakın. Kuvars taşı. Her yer kuvars. Dere muhteşem. Şimdi güzel bir yerde pan yapalım. Derenin küçüklüğü büyüklüğü önemli değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi küçücük bir dere. Ama bolca kuvars var derede. Bakın. Kuvarsları görüyorsunuz. Bolca kuvars var. Kuvars. Gayet güzel bir kuvars. Derede nereden malzeme alacağınız çok önemli. Derenin her yeri bir olmaz. O yüzden videoları iyi izleyin.
Gördüğünüz sürekli kuvars çıkıyor. Bakın. Doldurduğumuz malzeme komple kuvars çıkıyor. Bu arada güzel kızıl bir kuvars. Bu tür kuvarsları ben biriktiriyorum. Koleksiyon yapıyorum. Atma onu.
İsmail abi, kızıl kuvars olduğu yerde daha mı çok altıncı oluyor veyahut da ne bileyim.
Aynen, kızıl kuvarsın bol olduğu yerde altın da bol olur. Kuvarsın içinde benim en çok sevdiğim de kızıl kuvarstır zaten.
Burada altın çıkma olasılığı yüksek mi?
Her zaman diyorum, bu kadar kuvars olan yerde altın çıkmama şansı yok. Çıkmama şansı yok ya. Ya kuvars olmayan derede altın çıkartırsın. Bir tane iki tane mikron altın çıkar. Akşama kadar çalışırsın. 0.5 0.10 altın çıkartırsın. Paraya çevirsen 150 lira para eder. Ne yakıtını karşılar, ne yiyeceğini içeceğini karşılar, ne bir para kazanabilirsin. Ama kuvarsın bol olduğu derelerde altın da bol olur. Bu bilimsel olarak da açıklanmıştır. Bilimsel videoları vardır. Bu kuvarsın ne kadar önemli olduğu bilimsel videolarda da vardır. Hani bu altınları yeryüzüne çıkaranın kuvars olduğunu araştırırsanız öğrenirsiniz. Ben bundan altın çıkacağına emin gibiyim yani. Az ya da çok. Aldığım yer çok güzel. Malzeme aldığım yer çok güzel. Hem kök var hem iri taşları söktüm. İri taşların altından çalışma yaptım.
Şu an göz görünen bir şey var mı İsmail abi?
Sen görüyor musun altın?
Valla ben şu anda göremiyorum.
Yok mu?
Gibi.
Bakalım var mı?
Evet. Bir parça çıktı.
Oradan devam edeceğiz. İri taşların altından. Allah'ın izniyle devamı da gelecek.
Şu kenardakiler ne abi?
Onlar kum. Gördüğünüz gibi çok ufak bir parça değil, mikron değil. İyi bir parça. Yani bu iyi haber. Hepiniz Allah'a emanet olun. Biz çalışmaya, keşfe devam. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.